Hamınıza salam olsun dostlar. Bugün sizlerle nar dərmişəm, gözəl. Narı indi bu havada nar yetişməyənlərə göstərəcəm. Yerə bir dənə tullayıb sındırıb yeyəcəz. Təbii ki, ikinci əlimlə bunu nətər atacağım, o da var. İkinci əlim.
Candan atarsan. Kırdı.
Atıram. Anam. Okey. Anam su yakıyor. Bekleyin şunu açayım da. Lan bir dur, suyu bütün aktı. Şurada yiyeceğim bizim mahallenin karşısında. Tam burada yiyeceğim. Anam sen. Zat bu lanet. Anne gülürsünüz.
Hmm.
Elime görmedi. Size ne düştü?
Nerede?
Görün nəsə zat yoktu üstümde. Arkadaşlar benimki olmadı ama gördüğünüz gibi dostumun elinde güzelce nar var. Bana yarısını kopartırsın da. Yarısını yemeyesin.
Atabilsen tabii ki de. Ha, gel at.
Şunu tut. Şu kamerayı tut. Aa, yüzünü göster, yüzünü gösterme. YouTube'a atacağım. Lan kırıl amına koyacağım. Hoppa.
Mən verə bilərsən.
Gel.
Mən verə bilərsən. Orada zaten
Gördüğünüz gibi güzel. Hmm. Şirin. Güzel tadı var. Sumgayıt'ta böylelerden çok var.